Karşımızda Ford Tourneo Courier. Bu araç Ford'un Türkiye'deki fabrikasında yılda 110.000 kapasiteyle üretilecek ve B segmentte bir ticari araç olarak yollarda yer alacak. 2014'ün ilk aylarında satışa sunulması bekleniyor. Araçta Ford'un 1.5 litrelik yeni dizel motor 75 beygir güç üreten ve 1.6 litrelik 95 beygir dizel motorları bulunacak. Benzinli motor olarak ise 1 litrelik 100 beygir gücündeki EcoBoost motor sunulacak. Araçta geri görüş kamerası, Ford Sync, kolay yakıt sistemi, hız sabitleme sistemi gibi ekipmanlar da sunacak. Bizim için özel olarak açıldı ve görüleceği gibi Ford Fiesta'dan çok yoğun izler söz konusu otomobilin, daha doğrusu bu ticari aracın iç mekanında. Küçük sınıf B segmenti bir hafif ticari araç.